Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sevgili dostlar, Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi, inayeti, yardımı cümlemizin ve cümlenizin üzerine olsun. Allahu Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturdu. İşte bu ayda biz de üzerimize düşen görevleri yapalım ve bu ayın faziletinden istifade edelim. Bu konuda da sizlere yardımcı olması babında İmam Rabbani Hazretleri'nin 45. mektubunda Ramazan-ı Şerif'in fazileti hakkında bizler için neler buyurduğunu ve faziletleri hakkında kısa da olsa birkaç şey arz edeceğiz inşallah. Mübarek Ramazan ayı çok şereflidir. Bu ayda yapılan nafile namaz, zikir, sadaka ve bütün nafile ibadetlere verilen sevap başka aylarda yapılan farzlar gibidir. Bu ayda yapılan bir farz, başka aylarda yapılan 70 farz gibidir. Ve yine bu ayda bir oruçluya iftar verenin günahları af olur. Cehennemden azat olur. O oruçlunun sevabı kadar ayrıca buna da sevap verilir. O oruçlunun sevabı hiç azalmaz. Bu ayda emri altında bulunanların işlerini hafifleten, onların ibadet etmelerine kolaylık gösteren amirler de af olur. Cehennemden azat olur. Ramazan-ı Şerif ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem esirleri azat eder, her istenilen şeyi verirdi. Bu ayda ibadet ve iyi iş yapabilenlere bütün sene bu işleri yapmak nasip olur. Bu aya saygısızlık edenin, günah işleyenin bütün senesi günah işlemekle geçer. Elden geldiği kadar ibadet etmelidir. Allahu Teala'nın razı olduğu işleri yapmalıdır. Ve yine Ramazan-ı Şerif faziletlerinden bahsederken İmam Rabbani Hazretleri devamında bu ayı ahireti kazanmak için fırsat bilmelidir. Kur'an-ı Kerim Ramazan'da indi. Kadir Gecesi bu aydadır. Ramazan-ı Şerif'te iftarı erken yapmak, sahuru geç yapmak sünnettir. Resulullah Efendimiz bu iki sünneti yapmaya çok önem verirdi. İftarda acele etmek ve sahuru geciktirmek belki insanın aczini yiyip içmeye ve dolayısıyla her şeye muhtaç olduğunu göstermektedir. İbadet etmek de zaten bu demektir. Hurma ile iftar etmek sünnettir. Teravih kılmak ve hatim okumak mühim sünnettir. Bu ayda ibadet ve iyi iş yapabilenlere bütün sene bu işleri yapmak nasip olur. Bu ayda her gece cehenneme girmesi gereken binlerce Müslüman af olur, azat olur. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zincirlere bağlanır, rahmet kapıları açılır. Elden geldiği kadar ibadet etmelidir. Allahu Teala bu mübarek ayda onun şanına yakışacak kulluk yapmayı ve Rabbimizin razı olduğu, beğendiği yolda bulunmayı hepimize nasip eylesin.